Herkese merhaba. İngilizce'de biriyle tanışırken kullanılan en temel ifadelere, yani işin alfabesine odaklanacağımız bu hızlı anlatıma hoş geldiniz. Hani birine adını ve yaşını nasıl sorarsınız? Gelin hemen dalalım konuya.
Diyelim ki karşınızda İngilizce konuşan biri var. Sohbete nasıl başlayacaksınız? İşte bu çok temel sorunun cevabını şimdi hep beraber bulacağız.
Ve tabii ki her şeyin başıyla en önemli adımla başlıyoruz. Birinin adını sormak. Bu sağlam bir iletişimin ilk tuğlası gibi bir şey. Bizim Türkçe'de dediğimiz "adın ne" sorusunun İngilizce'deki en net, en direkt karşılığı işte bu. What is your name? Kelimesi kelimesine aynı anlama geliyor. O yüzden öğrenmesi en kolay kalıplardan biri diyebiliriz. Şimdi işin bir de pratik kısmı var. Günlük konuşmalarda, sokakta, bir kafede kimse pek what is demez. Onun yerine kısaltma kullanırlar. Yani what's. What's your name? Çok daha doğal ve akıcıdır. Ama diyelim daha resmi bir yerdesiniz, mesela bir iş görüşmesi. O zaman may I have your name diyerek çok daha kibar ve profesyonel bir ifade kullanabilirsiniz.
Peki, biri bize adımızı sordu, nasıl cevap vereceğiz? En standart ve en net yol tıpkı benim adım Ayşe der gibi my name is Ayşe demek. Bu cevap her zaman, her yerde geçerlidir, hiç şaşmaz.
Yalnız daha doğal ve samimi bir yolu daha var. Hani biz de Türkçe'de ben Ayşe deriz ya. Aynen onun gibi İngilizce'de de my name is demek yerine doğrudan I'm Ayşe diyebilirsiniz. Günlük hayatta bunu çok daha sık duyacaksınız, emin olun. Harika. İsimleri hallettik. Şimdi gelelim tanışmanın bir sonraki doğal adımına, yani yaş sormaya.
Kaç yaşındasın sorusunun İngilizce'deki karşılığı da yine çok net ve standart. How old are you? Bu kalıbı aklınıza yazın, yaş sormak için her zaman bunu kullanacaksınız.
Cevap verirken de iki seçeneğiniz var. İsterseniz I'm 20 years old diyerek tam, eksiksiz bir cümle kurabilirsiniz ki bu dil bilgisi açısından tamamen doğru. Ya da günlük konuşmalarda çok daha sık duyacağınız gibi kısaca I'm 20 diyebilirsiniz. İkisi de kabul, ikisi de harika.
Tamam, şimdi konuyu bir tık ileri taşıyalım. Sadece konuştuğumuz kişi hakkında değil de yanımızdaki üçüncü bir kişi hakkında nasıl soru sorarız? Haydi gelin bir de ona bakalım.
Ve işte geldik çok ama çok önemli bir noktaya. Bakın, biz Türkçe'de hem bir kadın için hem de bir erkek için onun diyoruz, değil mi? Ama İngilizce'de bu ayrım çok net. Erkekler için his, kadınlar içinse her kullanılır. Bu ayrımı en baştan doğru öğrenmek gerçekten çok önemli. Bu kuralı hemen bir örnekle görelim. Diyelim bir kadının adını soruyoruz, o zaman her kullanarak what is her name diyeceğiz.
Cevabı da yine aynı mantıkla her kullanarak veriliyor. Her name is Elif. Yani onun adı Elif.
Şimdi de aynısını bir erkek için yapalım. Bu defa devreye he zamiri giriyor ve sorumuz şöyle oluyor. How old is he? Gördünüz mü? Kural tamamen aynı, sadece doğru kelimeyi seçmek gerekiyor.
Cevap da yine benzer şekilde. He is 10 years old. Yani o 10 yaşında. İşte bu kadar basit.
Peki, tüm bu öğrendiğimiz parçalar gerçek bir sohbette nasıl bir araya geliyor? Gelin şimdi kısacık bir diyalogla her şeyi yerli yerine oturtalım.
Konuşma bildiğimiz gibi klasik bir hi yani merhaba ile başlıyor ve hemen arkasından öğrendiğimiz o kısa ve yaygın kalıp geliyor. What's your name? Karşı tarafta yine öğrendiğimiz o samimi cevapla I'm Ali diyor. Sonra eklediği şeye dikkat. What about you? Bu peki ya sen demek. Sohbeti karşı tarafa geri paslamanın en pratik, en güzel yolu bu. Zeynep de adını söyledikten sonra sohbeti devam ettirmek için bir sonraki mantıklı soruyu yapıştırıyor. How old are you? Ve Ali tam cümleyle cevap vererek bu mini tanışma faslını bitiriyor. I'm 18 years old. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi her şey ne kadar basit ve akıcı. Evet, bütün temel kalıpları gördük. Şimdi en önemli, en can alıcı kısım geliyor. Pratik yapmak. Unutmayın, bilgi dediğiniz şey ancak kullanıldıkça bizim olur.
O halde bu anlatımı size küçük bir meydan okumayla bitiriyorum. Bugün öğrendiğiniz bu cümlelerle kime "What's your name?" diye sormayı deneyeceksiniz. Çünkü bir dili öğrenmenin en iyi yolu onu korkmadan konuşmaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.